Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu video arkadaşlar 10 Kasım'da çekilmiştir. Atatürk'ü de buradan saygıyla anıyoruz. Bugün 10 Kasım özel oyun oynuyorum. Car Parking oynuyorum. Video gelmiyor biliyorsunuz. Okula falan gidiyorum. Ama bu hafta bayağı bir çekeceğim. Şimdiden hazır bekleyin yani videoları. Arkadaşlar sadece bugün drift atarak biraz kafa dağıtacağız. Yorgunum biraz, kusura bakmayın. Yakında daha enerjik olacağım. O zaman karşınızda daha güzel videolarla olacağım. Sizden istediğim sadece bir beğeni atmanız, abone olmanız. 250 aboneye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Son adımları atalım arkadaşlar. 250 abone için çok yakınız. Allah çarptık. Şöyle biraz gezelim. Sonra da videoyu bitiririm. Yarın arkadaşlar iki video gelecek. Tabi bugünlük bir tane video gelecek. Yarın iki video gelecek sadece. Dediğim gibi güzel like gelirse videolara devam edeceğim. Akşam belki video atabilirim. Bir yere gideceğiz, orada gösteri var. Uçakların gösterisi var 10 Kasım için. Oraya gideceğiz. O zaman da video çekebilirim. Bilmiyorum ya da çekmem. Yani çekerim, bilmiyorum. Akşam saat 5 4 saat kaç? 4 5 6 civarlarında video gelebilir. Şöyle gidelim biraz. Bu arada normal park, car parking'de değilim. Türk modundayım. 7. 7. Türk modu. Şöyle S2000'le biraz gezelim diyeceğim de yok ya da ya. S2000'le gezmeyelim, dur. Passat vardı arkadaşlar, onunla gezelim. Burada. Şununla birazcık geçelim, gezelim. Aşiret paket.
Comfort Time 1.4 Blue Machine. Şöyle gidelim. Drift moduna da al şunu. Dışarıda şu an yağmur yağıyor arkadaşlar.
500'e kadar bakabilirsiniz.
Hava çok soğuk şu an. Arkadaşlar yakında şöyle bir video çekeceğim. Dubai çikolatası yedim, denedim diye bir video atacağım. Dubai çikolatasını deneyeceğim, tadı nasıl? Alamadım, herkes kapıyor çoğu çikolatayı. Bugün alacaktım. Bir baktım girerken bir baktım adamın elinde bir tane götürüyor. Alamadım, ben de başka aldım. Hop. Şöyle dönelim. Allah. Anam içeri gözükmüyor.
Anne bizim bir an önce bakmaya başlamamız lazım en azından. Ya bulduğum gibi işte ne bileyim.
Bir başka araba daha alalım, onunla da gezelim, sonra videoyu bitirelim Allah'ın izniyle.
Alma şansı biraz olur.
Neyle gezelim? Şununla gezsek diyeceğim, yok.
Ama en azından babam da orada işini görünce birkaç sene ister.
BMW. BMW i8 kullanalım hadi ya.
Ya da işte sahibinden bak.
Şunu boya. Hı. Yok ya da beyaz olsun, dur. Beyaz. Orijinal rengi beyaz zaten ama ben yine de beyaz tercih ediyorum. Siyah olacak. Windows. Onu siyah yap. Smoke olmasın, duman. Bu olmasın. Bu neydi? Amerikan arabayı aracı. Yok, Alman aracıydı pardon. Alman şeyini takalım. Ama bugün 10 Kasım'dayız, zor ya. Türkiye şey olsun. Türkiye olsun. Ha, şöyle. Dur ya da parlak olsun lastik ya.
Şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Şunu 200 yapalım.
İrem, bir şey söyleyeceğim sana.
20 olsun. Twin Turbo 22 Tuning.
Benim sandalyede içeride bu bizim ortanın üstünde o kırçıllı şey var. Eski
Bu da 22 olsun. Şunun ikisini alacağım sadece bir de.
Evet, o markaya baksana babamın.
21, 18, 13, 20, 12, 9, 15, 12.
Ney nerede? Sandalyede abi.
Tamam.
Anne o
Tamam. Şöyle şey yapalım. Gidelim sonra videoyu bitirelim. Bir modunu al şunu.
Anne bu Türk markası değil ki ya. Kaç sene önce şeyi. Her sene sezon değişiyor.
Ya da dur.
Nereden bulalım?
Hız yapalım biraz.
Mor bakalım.
Oo. Tam da içini yapmışlar ha. Bayağı hızlı gidiyor. Oy. Oy. Allah. Abi neden Car Parking 2 oynamıyorsun? Arkadaşlar bizim zamanımız bu oyunda geçti. Car Parking 1'de geçti. Yani 2 oynayacağız diye bir şey yok. Yani bir de kalalım mes. 2'ye geçeriz sonra ilerleyen senede. Araba. Araba 300 gördü fren. Şunu kullanalım da. Farları da açalım. Şu açık olsun. Allah. Neyse farlar kapansın. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Atatürk'ü de buradan saygıyla anıyoruz. Siz de istediğim videolarıma like atıp abone olmanız. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.